Öncelikle herkese merhaba. İçinizde beni tanıyanlarınız var mı? El kaldırabilir misiniz lütfen? Aslında tahmin ettiğimden daha çok kişi var. Tanımayanlarınız için kendimi tanıtayım. Ben Işık. 11. sınıftayım. Ancak 11. sınıfta olduğum genel olarak tahmin edilemiyor. Birazcık kısa olduğumdan, minyon olduğumdan tabii olabilir. Bu konuyla ilgili size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Geçen Cuma günü bildiğiniz üzere TEDx'ten önce Saint Michel'de her yıl yapılan bir festival var. O festivalde iki arkadaş edindim ve bu arkadaşlar daha önce beni bu okulda hiç görmediklerini söylediler. Yani inanın o kadar tanınmıyorum ve bilinmiyorum. Peki ben şu anda niye buradayım? Ben uzun zamandır kendimi ifade edemediğimi düşünüyorum ve bugün buradayım çünkü size kendimi ifade etmek istiyorum. Size bir farkındalık yaratmak istiyorum. Ve aslında en önemlisi de kendi korkularımın üzerine gitmek istiyorum. Ve bugün bunun için buradayım. Peki korkularımın üzerine gitmek istiyorum dedim. Bu korkularım neler? Şöyle açıklayayım. Öncelikle hata yapmaktan gerçekten çok korkuyorum. Ve bu hataları yaptığımda beni eleştirmenizden ve daha sonrasında ben eleştirildiğim için kendimi eksik ve yetersiz hissetmekten çok korkuyorum. Ve bunun sonucunda toplumdan dışlanmaktan ve kabul görmemekten de çok korkuyorum. Sizin de böyle korkularınız var mı? Evet. Var, biliyorum. Ama ben bunları çok daha fazla ve yoğun bir şekilde yaşıyorum. Peki şu anda nasıl hissediyorum? Şu anda konfor alanımdan çıktığım için inanılmaz streste hissediyorum. Çok heyecanlıyım ve çok tedirginim. Gerçekten şu anda başım dönüyor ve inanılmaz derecede buradan koşup kaçmak istiyorum. Ama dediğim gibi korkularımın üzerine gideceğim. Peki bu kadar yoğun hissettiğim duygulardan bahsettim. Bunların bir adı var aslında. Bu kadar yoğun hissettiğinde buna sosyal fobi deniyor.
Ve bu sosyal fobi bende bazı şeyler yaratıyor. Mesela yapmak istediklerimi yapamıyorum. Çünkü deneyecek gücü kendimde bulamıyorum ve hiç denememeyi tercih ediyorum. Hata yapmaktan korktuğum için hiç denememek bana daha kolay geliyor. Ve hiç denemeyince de hayatımı yaşayamıyorum aslında. Ve kendimi inanılmaz güçsüz hissediyorum böyleyken de. Ve iletişim konusunda da kendimi güçsüz hissettiğim için, kendimi konuşamadığım için iletişim konusunda da çok sıkıntı yaşıyorum. İnsanlarla, özellikle arkadaşlık ilişkilerimde sıkıntı yaşıyorum. Sanki önümde bir duvar var ve o duygusal duvarı yıkamıyorum gibi geliyor. Hiç kimsenin umrunda değilmişim gibi geliyor. Ve bu durumda da içe kapanıyorum ve yalnızlaşıyorum. Yalnızlaştığımda da aslında konuşabildiğimi bildiğim için, bu potansiyele sahip olduğumu bildiğim için de kendime çok öfkeleniyorum. Peki bu anlattığım sosyal fobi neden kaynaklanıyor? Öncelikle kişisel özelliklerimin yatkınlığından bahsedebiliriz. Ben çok dışa dönük bir insan değilim ve ayrıca kendi kendime vakit geçirmeyi de gerçekten seviyorum. Sakin bir insanım ve bu aslında ben kendi kendime vakit geçirirken sıkılmamamı sağlıyor. Bu yüzden evde kalmayı da seviyorum aslında. Ama evde kaldıkça sosyal fobinin arttığını düşünüyorum ve daha çok yalnızlaşıyorum. İkinci neden olarak ebeveyn tutumlarından bahsedebiliriz. Buraya biraz sonra daha çok değineceğim, açacağım bu konuyu. O yüzden bir sonraki neden olan diğer çevre faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Bunu da şöyle örnek verebiliriz. Mesela biliyorsunuz ki siz de yaşadınız. Karantina döneminde çok zor bir dönemden geçtik ve herkes evlere kapandı. Az önce ebeveyn tutumlarından bahsettim ve bu ebeveyn tutumlarını size anlatmak istiyorum. Örneklendirmek için de sürekli eleştirme, kıyaslanma ve aşırı tepkiler verme gibi söyleyebilirim. Ama burada en çok değinmek istediğim konu koşullu sevgi konusu. Çünkü bu gerçekten ülkemizde çok yaygın olan bir durum. Ve bir çocuğa yapılabilecek çok kötü bir şey. Şöyle örnek vereyim.
Mesela bir çocuğun sınavda başarılı olmasını istiyorlar. Aslında ebeveynleri, ailesi çok iyi niyetli. Ancak başarılı olmadığında ya da onların istediği gibi bir insan olmadığı için, onların istediği gibi davranmadığı için onu ailesi ilgi ve sevgiden mahrum bırakıyor. Ve bu çocukta özgüven eksikliğine sebep oluyor. Bu da çok önemli bir konu. Şimdi özellikle değinmek istediğim bir şema var burada. Doğan Cüceloğlu'nun Mış Gibi Yetişkinler kitabından aldım bunu. Onu da burada anmak istiyorum. İki tane kavramdan bahsedeceğim aslında burada. Birincisi iç çocuk ve ikincisi iç anne baba. Bu iç çocuğumuz aslında bizim özbenliğimiz. Yani bizi kimse yargılamayacak olsa, hiç kimsenin ne düşündüğüne bakmadan ne yapardınız? İşte bu o benliğimiz. Onu yapan doğal benliğimiz. Ve herkesin içinde bulunan bir de iç anne baba var. Bu iç anne baba da daha çok eleştirel ve acımasız benliktir. Bu benlikte de daha çok ebeveyn tutumları ve çevreden etkilenerek başkaları ne der, başkaları ne düşünür benim hakkımda? Bunu önemseyen benliğimizdir. Ve burada aslında değinmek istediğim şey, bu aslında iki sesin, içimizdeki iki sesin, iç çocuk, iç anne babanın, sosyal fobide o iç anne babanın daha baskın olması. Daha baskın olduğundan dolayı özümüzü dışarı yansıtamıyoruz. Peki bu konu hakkında ne yapılabilir? Bu konu hakkında bunu aslında ben hala yapmaya çalışıyorum. Hepsini yaptığım söylenemez. Ama sadece size bazı önerilerim var bu konuda. Hala hata yapmaktan çok korkuyorum. Ama korkuya rağmen buradayım ve deniyorum. Denemekten korkabilirsiniz. Ama nefes alın ve yapmak istediğinizi yapmak için bir adım atın. İçinizdeki gücü fark edin. Çünkü ben inanıyorum herkesin içinde zayıf ya da kuvvetli bir güç var. Ve bu gücü dışarı çıkartmak sizin elinizde aslında. Dediğim gibi hata yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Herkesin hata yapma hakkı var. Ve mükemmel olamazsınız. Ben de şu anda buraya kadar bir sürü hata yaptım. Ve şu anda hala yapmaya devam ediyorum. Hatta sözlerimi unuttuğum kısımlarda oldu. Siz bunu fark etseniz de fark etmeseniz de.
Ve ayrıca başkalarının düşünceleri sizin gerçekliğiniz olmasın. Çünkü başkalarının düşünceleri başkalarının düşünceleri. Onlar orada kalsın, bırakın istediklerini düşünsünler. Deli desinler, manyak desinler, hiç fark etmez. Siz, siz olun. Ve bu anlattığım şeylerden bir şeye daha değinmek istiyorum. Duygularınızı bastırmayın. Çünkü duygularınızı bastırdığınız zaman onlar içinizde sıkışıp bir anda patlak verebiliyor. Ben bunu yaşamış biri olarak size şunu tavsiye edebilirim. Duygularınızı bastırmak yerine ifade edemiyorsanız bile bir kağıda yazmak olabilir, bir şarkı söylemek olabilir, bir resim çizmek olabilir. Bir şekilde onu anlatın ve içinizde bırakmayın onu. Ve en önemli noktalardan birine geliyorum. Başkaları için değil, kendiniz için yaşayın. Yani kendinizi gerçekleştirin. Yapmak istediğinize odaklanın. Başkalarına değil. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu kız çok şey anlattı, anlattı, anlattı. Ama herhangi bir kırılma noktasına bağlanamadı diye düşünüyor olabilirsiniz. Konuşamadım bile. Stresten konuşamıyorum yani, düşünün o kadar stresliyim. Birazdan bayılacağım yani burada. Çok teşekkür ederim. Bu aslında buradan bir kırılma noktasına bağlayacağım. Ben şu anda çok korkuyorum ama buradayım ve kendim için bir adım attım. Ve konfor alanımdan çıktım. Korkuya rağmen harekete geçtim ve şu anda bu dakikalarda, şahit olduğunuz bu dakikalarda benim kırılma noktamdı. Ve bu kırılma noktasında sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum. Bu da benim 5 yaşındaki bir fotoğrafım. Büyük ihtimalle annemle saklambaç oynarken falan annem fotoğrafımı çekmiş. Şu anda özellikle karantina dönemindeyken evet bu çekmecenin içindeydim. Ama şu anda dışarı çıktım ve buradayım. Peki ben saklandığım yerden çıktım. Siz de çıkabilecek misiniz?